Yalova Belediye Meclisi'nin son oturumunda Burçin Tangürek ve Fatih Şahin arasında gençlik tartışması yaşandı.
Ben e, Sayın Başkan Yardımcımız Fatih Şahin Bey'in de e, bu gibi konular açıldığında hiddetlenmesini de kendi gençliğine havale ediyorum.
İki yıldır beklediğim lafı söyledin. Heh, bravo. Gençliğime geldik, konu oraya geldi mi?
Sesiniz birden yükseliyor da burada nazik nazik konuşuyoruz.
Ya ayrıca e burada herkesin sesi yükseliyor zaman zaman ya.
Yani hiç mi eleştirmeyelim yani? Hiç mi eleştirmeyelim?
Yani bu gençlik meşlik vesaire bunlar bakın muhabbetleri küçültmek olur. Lütfen rica ediyorum yani. İki yıldır yani kim der kim der, ha birisi dedi yani. Tebrik ediyorum, ayakta da alkışlıyorum.
Fatih Bey, Fatih Bey farkındaysanız, farkındaysanız yine bağırıyorsunuz yani.
Biz
Lazım. Tam ticaret odasının karşısında dengelen yere valilik binası yapılmak isteniyor.
Mustafa Tutuk başkanlığında yapılan toplantıda imar konuları görüşüldü.
Ee, yakın zamanda kamuoyunda çok istasyonu oradaki araştırma istasyonunun olduğu yer konuşuluyordu.
C H P grubu yeni valilik yeri ve Millet Bahçesi'ne yüzde on yapılaşma izni konularına muhalefet etti.
Bir tepki geldi kamuoyundan ve oradan dönüldü buraya. Yani yine olgunlaşmamış bir kamuoyunda e, daha tam tartışılmamış, bize gelen ilk tepkilerin olumsuz olduğu bir yer. Artı tarım alanı olduğunu düşündüğümüz bir yer. Buranın tarım vasfının değiştirilmesini uygun görmüyoruz. İlla o bölgeye yapılacaksa köy hizmetlerinin ileride e, tam termal kavşağında bir yeri var. Aynı büyüklükte orası olabilir ama yine bizim görüşümüz, biz yapılmasını demiyoruz, valilik binası yenilenecekse yapılsın. Kamu binalarının yoğunlaştığı, hastanenin, emniyet e, yeni müdürlüğünün yapıldığı bölge olan Musa aksında, Musa yolu aksında yapılmasının daha uygun olduğunu bir kez daha meclisin, kamunun bunu değerlendirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bizim yönüm, e, görüşümüz grup olarak e, ticaret odasının yeni binasının tam karşısında yapılmasının uygun olmadığı yönünde. O yüzden olumsuz görüş belirtiyoruz.
talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Gazi Osman Paşa Mahallesi bin dört yüz yetmiş dört ada on iki parselin Millet Bahçesi olarak belirlenmesine ilişkin hazırlanan imar planının onaylanması ile ilgili TOKİ Başkanlığı'nın talebi. Komisyon kararı, komisyonumuz talebi oy çokluğuyla uygun bulmuştur. Burçin Tangürek ve Cem İnci red yönünde oy kullanmışlardır. Burada talebi oylayalım başkanım.
Evet. Cem Bey buyurun.
Bilgilendirme yapayım. Şimdi Millet Bahçesi, yani görüşlerimize arkadaşlarımız da bilsinler, kamuoyu da bilsin.
Lütfen rica ediyorum bilgilendirin.
Şöyle Millet Bahçesi dediğimiz yer, yani herkesin kamuoyunun takip ettiği, eskiden araştırma enstitüsüne ait olan e, bağların bulunduğu alan. Hatırlanacağı üzere daha önce burada kamu yararı kararı alınması e, oylanırken e, biz burası park olarak kullanılsın, yapılaşma en az seviyede olsun diyerek e, inşaat alanının yüzde bir toplam yüz ölçümü, yüz on üç dönüm oranı aşmayacak şekilde olmasını e, istedik ve destek olduk. Millet Bahçesi Yalova'nın hayrınadır diyerek. Gelinen noktada daha plan yapılmadan ihalesi yapıldı, inşaatı başladı. Tamam, bu da olabilir. Gördüğümüz kadarıyla görselleri de güzel, vatandaşlar memnun burada. Fakat Burada şöyle bir durum var. yüz on üç dönümlük yerde yüzde onluk yapılaşma isteniyor. Yani on bir bin üç yüz metrekare bir inşaat alanı isteniyor TOKİ'nin Yalova'dan istediği. Kendi projelerinde bunu çok çok azalttı. iki bin metrekare gibi bir şey. Biz bunu sorduk, yani yapacağınız projeden niye daha fazla inşaat alanı istiyorsunuz diye. E, aldığımız cevap maalesef ya elimizin altında dursun, yarın öbür gün bir siyasi gelir, bir şey gelir, oraya da hızlıca bir şey, başka bir şey yaparız dediler. Biz bunun e, biraz Yalova için yani fazla geniş bir e, çerçeve olduğunu, bir park alanının öyle iş, bu kadar yüksek inşaat metrekaresi verilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden önceki koyduğumuz şerhe, yani Millet Bahçesi'ni onay verdik ama şu şartlarla olursa veriyoruz dediğimizin arkasında duruyoruz ve bu TOKİ'nin istediği yüksek yapılaşma şartını onaylamıyoruz. Uygun.
Ee, Millet Bahçesi ile ilgili hükümetimizin yüz akı projelerinden bir tanesi. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız bu konuya önem veriyor. Daha çok yeşille vatandaşlarımızın buluşması ile ilgili, e, böyle spor ve diğer kültürel faaliyetlerin yapılması ile ilgili geçen gün sordum, e, yüz otuzu aşmış herhalde e, tüm ülkemizde yapılan millet bahçelerinin yapıldıktan sonra da e, hangi amaçla kullanıldığı, vatandaşlarımızın hangi yönde istifade ettiğinde kamuoyunun malumu. Bu millet bahçesiyle ilgili şimdi dediğim gibi polemik yaratmayalım ama Cemazi Evvelini de burada biliyoruz. Tekrardan saymayalım. Yani ulusal gazetelere yarımşar sayfa e, yalan yanlış haberler vermek suretiyle e, siyasi büyüklerimizin e, yani olmasın diye e, elinden gelen neredeyse her şeyi yapmasıyla birlikte bugün inşaatı başladı. Gerektiği kadar kapalı alan yapılacak. Refakatte ediyoruz. Eksiklikler var. Daha dün e, başkanım görüşmelerimizde Bakan Bey'le de başkanımız görüşür. Bu spor alanlarını, yani yapı değil, spor alanları birazcık daha genişletelim. Alan müsait. E, spor branşlarında orada daha iyi aktive edilebilmesi için. O yüzden polemik olmadan bu millet bahçesiyle ilgili hangi mahkemelik süreçlerden geçtiğini, kimlerin mahkemeye verdiğini, o verenleri kimlerin desteklediğini de biliyoruz. O yüzden polemik değil. Polemik girerse hafızamız canlanır hemen yani bir anda.
Şimdi arkadaşlar, Adil Bey, Adil Bey, Millet İttifakı'nın bir grup sözcüsü var. Burçin Bey, tanıştırayım, söz almak istiyor. Buyurun Burçin Bey.
Sayın Başkan Vekili, değerli meclis üyeleri, elbette ki Millet Bahçesi toplumumuzun nefes alacağı bir yer olacak. Ancak az önce Cem arkadaşımızın da ifade ettiği gibi ben sadece şunu merak ediyorum. Böylesine nefes alabileceğimiz bir yerde on iki bin metrekarelik bir inşaata ne ihtiyacımız var ki projesinde şu anda iki bin dört yüz metrekare gibi gözüküyor projesinde. İhaleye çıkmış projede. E, demek ki aşağı yukarı on bin metrekarede bir rezerv inşaat alanı yaratılmış bulunuyor.
Yalova Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Şahin'e yönelik, "Gençliğine veriyorum," diyen Burçin Tangürek'in sözleri meclisi gerdi.
Biz sadece bunu eleştiriyoruz. Ee, ben e, Sayın Başkan Yardımcımız Fatih Şahin Bey'in de e, bu gibi konular açıldığında hiddetlenmesini de kendi gençliğine havale ediyorum.
İki yıldır beklediğim lafı söyledin. Heh, bravo. Gençliğime geldik, konu oraya geldi mi?
Hayır yani birbirim yani şimdi şimdi
Başkan kolay bak olmaz, öyle bir şey olmaz. Hiddetlenmeyle alakalı bir durum da yok.
hayır, sesiniz birden yükseliyor da burada nazik nazik konuşuyoruz.
Ya ayrıca e burada herkesin sesi yükseliyor zaman zaman ya.
Yani hiç mi eleştirmeyelim yani? Hiç mi eleştirmeyelim?
Yani bu gençlik meşlik vesaire bunlar bakın muhabbetleri küçültmek olur. Lütfen rica ediyorum yani. İki yıldır yani kim der kim der, ha birisi dedi yani. Tebrik ediyorum, ayakta da alkışlıyorum.
Fatih Bey, Fatih Bey farkındaysanız, farkındaysanız yine bağırıyorsunuz yani.
Biz
Şahin ve Tangürek arasındaki atışmaya zaman zaman Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk da katıldı.
gurur duyarız Adnan abimizle.
Yani burada kentsel dönüşüm konusu açılacak, çekimser kal. Efendim millet bahçesi yapılacak, çekimser kal. Ondan sonra hafiften şöyle bir siyasi bir söylemde bulunduğumuz
Fatih Bey,
Valilik binası yapılacak, çekimser
zaman ya hiddet
Fatih Bey ben ben
kal.
mikrofonu kapat.
sadece ben sadece üsluptan bahsettim. Ben sadece üsluptan bahsettim.
Plan plan notu yapılacak, siz alın, biz biz çekimser kalalım.
Fatih Bey kötü bir şey söylemedim ki Fatih Bey.
Evet, evet.
Fatih Bey konuşurken yine bağırıyorsunuz ama Fatih Bey yani.
Konuyu konuyu kapatalım. Konuyu kapatalım.
Hayır ben gayet kibarca açıklama yaptım.
Burçin Bey tamam. Çok naziksiniz Burçin Bey, çok kibarsınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Grup sözcüsü olarak sesinizi duyduğumuza da çok sevindik.